Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada başkası ile evlendiğini görmek, eğer kişi bekar ve evlendiği kişiyi tanıyorsa, evlendiğini gördüğü kişi ve ailesi ile yakın ilişkiler kuracağına ve onlardan iyilik bulacağına yorumlanırken, evlendiğiniz kişi yakinen tanıdığınız biri ise, onunla arkadaş olacağınıza ve birlikte yolculuğa çıkacağınıza da işaret eder. Rüyada tanıdığı bir kimsenin evlendiğini görmek. Bu rüya evlenen kişi üzerinden yorumlanmalıdır. O kişinin elde edeceği başarılara, maddi manevi anlamda mutlu ve huzurlu olmaya delalet eder. Rüyada başkasının karısıyla evlendiğini görmek, o kimseye maddi anlamda bir kötülük yapacağınıza işaret eder. Diğer anlamları ise büyük bir günaha girmeye, zina yapmaya, kişisel istekleri ve nefsi peşinde koşan bir kimseye tabir edilir. Rüyada başkasının kocasıyla evlendiğini görmek, rüya sahibi o kişinin karısıyla arkadaş olacağına delalet ederken, diğer anlamları ise günah işlemeye ve zina etmeye de tabir olunur. Rüyada başkasıyla nişanlandığını görmek, kişi evli olduğu halde tanımadığı biriyle nişanlanırsa, eşine yalan söylemeye ve onu aldatmaya işaret eder. Bu rüya ayrıca atacağınız yanlış adımlara, telafisi zor olacak yapacağınız bazı hatalara, aile içinde gözden düşmeye ve huzurunun bozulmasına, eşi ile kavga etmeye ve aile hayatının temelinden sarsılmasına neden olacağına tabir olunur. Rüyayı gören kişi eğer bekarsa, anlaşabileceği ve sevebileceği biriyle tanışıp dünya evine girmeye, verilen sözlerin tutulmasına, size emanet edilecek olan sırları saklamaya, ortak iş yapmaya. Rüyayı gören çalışan kişi ise iş hayatında başarılı olacağına da delalet eder. Yeni modern rüyalarınıza hiçbir yerde tabir bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Kanalımı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.